Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir silah yapacağım. Evet, şimdi parçaları dizeyim. Sonra böyle üstte böyle yapalım, alttan daha uzun, daha uzun yapayım. Şuraya. Daha da uzun mesela. O kocaman olsun. Biraz parçaladım. Evet. Görüyorsunuz. Şimdi tren gibi oldu ama. Şimdi tam da buraya ben parça buraya takacağım namlusunu. Mermilerin olacağı kısmı. Evet. Namlu. Böyle namlusunu da yapalım. Bir kırmızı, bir sarı. Bir kırmızı, bir sarı. Bir de kırmızı. Evet. Namlumuz hazır. Kenarda dursun. Şimdi silahı eklemek için bir dürbün lazım bize. Evet. Bundan dürbün olur. Evet, dürbün de çok kolay yaptım. Şimdi silahı bir böyle önüne şey lazım. Hani var ya böyle sniper'cılar koyuyorlar ya, önde ikili bir çubuk var. Onun teklisini yapacağım ben. Evet. Bu sefer sarı kırmızı. Sarı kırmızı. Sarı kırmızı. Şimdi en öne böyle yerleştiriyorum. Birleştir. Böyle taktım. Sonra bunu takıyorum. Sonra dürbünü üstten yerleştir. Ya da dur.
Bu bir tane fazla.
Böyle söküp böyle buraya bir parça takacağım. Sonra buraya takacağım bunu. Evet. Görüyorsunuz. Böyle arkadan. Evet, buradan söküyoruz. Şuradan böyle yapıyorum. Böyle favori olarak. Heh. Nasıl gerek?
Hı. Takacağım bunları. Olmadı. Evet arkadaşlar, böyle silahımızı yaptık. Arkadan uzatmalı. Buradan böyle tutuyorum. Evet, yani bu benim hayalimdeki silah. Biraz fazla uzun oldu. Ya başka da yapabilirdim ama biraz garipleştirmek istedim silahımı böyle. Evet, ben böyle bir silah yaptım. Yani bitirdim. Ve video. Hepinize hoşça kalın. Evde kalın.